Arkadaşlar, bugün amcamla köyü tanıtacağız. Evet. Amca, köyde hayat nasıldır? Bize anlatır mısın?
Tabii ki de anlatırım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz köyümüze. Siz de dahil, izleyiciler de dahil. Köyümüzde örnek veriyorum. Mesela ben senin yaşlarından başlasam anlatmaya anca yeter. Senin yaşındayken örneğin bir günümü anlatayım sana. Öyle anla.
Anlat.
Sabah uyanırdım. Hemen heyecanla kalkardım. Tavukları çıkarırdım. Tavuklarımı yedirirdim. Tavukları yedirdikten sonra yumurtalarını toplardım. Taze taze. Bunları giderdim tereyağında pişirirdim. Tereyağında yerdim. Yanında kaymağım, kahvaltılıklarım.
Evet, çok güzel gider.
Güzel bir kahvaltı. Ondan sonra ne yapardık?
Ondan sonra köyü, evet, karnını otlatacak.
Köydeyseniz tabii inekleriniz var. İnekleri çıkarır, otlatırdık.
Sonradan
Evet.
sonra gidelim. Ne diyeceğiz?
Gör, evet, şimdi gördüğünüz gibi bakın.
Gelmeniz.
İneğe verdiğimiz otlar piştik.
Yine.
Onlardan veriyoruz. İnekleri otlatmaktan geldikten sonra akşam getirip veriyoruz. Ondan sonra görüyorsunuz yani işler güçler.
Evet.
Daha yakından ineklerimizi tanıyalım. Bak orada tavuklarımız ve yavruları var.
Ama tanrısı.
Civcivler.
Civcivler de var.
Evet, şimdi gidelim. Evet, civcivlerimiz orada.
Evet. Civcivlerimiz orada. Şimdi.
Şimdi ahırımıza gidiyoruz. İneklerimizi bakacağız. Evet, şu an inekleri sağım aşamasında sütünü alıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Şu inek burada.
Önce maşallah değil, nazar olmasın.
Evet.
Burada kuzumuz da var.
Evet.
Bize merhaba diyecek. Orada.
Evet, orada.
Biraz yorgun.
Evet.
Evet, akşamları da böyle ineği, kuzuyu, tavukları yedirip kapatıp ondan sonra eve
Evet, akşamlar gidiyoruz eve.
çayımızı içiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Yatıyoruz. Sıradaki köyü tanıtım videolarında görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.
Allah görüşürüz.
Takip etmeyi asla unutmuyoruz. Bay bay.
Bye.